Merhaba arkadaşlar, bu derste 18 ve 19. yüzyıl felsefesinin altında yer alan düşünürlerle devam edeceğiz. Şimdi 19. yüzyılda aydınlanma akımının etkisi azalıyor. Bu akıma tepki olarak akıl dışı etkinliklere yani romantizme yönelme başlıyor. Önemlidir. 18. yüzyıl aydınlanması önce İngiltere'de, ki bu kritik, lütfen dikkat, deneyici aydınlanma olarak başlıyor. Sonra Fransa'da rasyonelist aydınlanma olarak başlıyor. Ondan sonra da Almanya'da mistik rasyonelist olarak devam ediyor. Peki önemli isimler kimler? Bunlardan ilki John Locke. Locke bizim bildiğimiz gibi empirist bir filozof. Yani o ilk çağda Sokrat'ın söylediği doğuştan gelen bilgilere karşı çıkıp zihnin tabula rasa yani boş bir levha olduğunu ifade eder. Doğuştan gelen bir takım yetiler var ama bunlar deneyden gelir. Yani kaynağı deney olan bütün bilgilere deney sonrası bilgiler adı verilir ki bunların diğer karşılığı a posteriori'dir. Bu kavram önemli. Lütfen bir kenara not alalım. Deney ise iç ve dış deney olarak ikiye ayırıyor. Dış deneyin konusu duyu, yani dışımızdaki algılanabilen nesneler. İç deneyde ise düşünme söz konusu. Dış deney deyince aklımıza ne gelecek? Dış dünya ile olan münasebetimiz gelecek. Yani bir uyarıcı ve bir uyarım durumu var. Doğal olarak da bunun sonucu ruhumuzda bir duyumun doğmasıyla oluşan bir süreç. İç deney ise dış deneyden gelen bir takım fikirlerin ruhumuzda işlenmesi. İç deneyle kendi ruhumuzdaki durumları, bu önemli, etkinlikleri, dış deneyle ruhumuz dışındaki nesneler alemini kavrayabiliyoruz. Locke fikirleri basit ve bileşik fikirler olarak ayırıyor. Bu ikinci önemli nokta. Duyularla edinilen basit fikirler objelerden geliyor. Obje neydi arkadaşlar? Nesnelerdi. Bileşik fikirler ise basit fikirlerin birleştirilmesi. Yani öznel olan süreçler düşünen kimse için psikolojik bir zorunluluk taşır diyoruz. Şimdi dış dünya ile ilgili bilgilerimiz gerçeğin tam bir yansıtması değil. Çünkü objelerin aralarındaki bağlantı da biz kendimizce düşündüğümüz bir boyutta tanımlanabilir. Yani cisimler dünyasının var olduğu kesin olarak söylenemez. Haliyle bilgi denince objelerin yansısı olan bir fikir anlaşılıyorsa ancak kendi üzerimizde de bir fikrimiz olabilir. Şimdi Locke'un elbette sadece bilgiyle alakalı görüşleri yok. Devletle alakalı görüşleri de kıymetlidir. İnsanlar kendi istekleriyle işbirliği yaparak devleti oluştururlar. Yani o zaman ben burada devletin yapay bir pozisyonda durduğunu görüyor muyum? Evet. Şimdi bireyler bazı haklarından kendi istekleriyle vazgeçiyor. Doğal olarak da hakkı güçlüye devretmek gibi bir süreç söz konusu. Bir kişi kendi isteğiyle vazgeçerse ortaya ne çıkar arkadaşlar? Sözleşmeye dayalı bir süreç çıkar.
Şimdi örneğimize bakacak olursak, bu parçadan hareketle Luka ve Yusuf Has Hacib'in aşağıdaki sorularının hangisine yanıt verdiği söylenebilir demiş. Batı felsefesinde John Locke'a göre devlet halkın yaşama, özgürlük ve mülkiyet haklarını korumak için vardır. Soruyorum, devlet ne için var? Bunları korumak için. Doğu felsefesinde Yusuf Has Hacib'e göre hükümdarın görevi, yani ne için var? Halka hizmet etmek ve adalet dağıtmak için var. O zaman sorumuz devletin ne yaptığıyla alakalı mıdır? Evet. O zaman cevabımız ne olmalıdır? Devletin varlığıyla alakalı, iktidarın kaynağı nedir? İkinci sorumuz der ki bu parçada anlatılanlar bilginin kaynağı esas alındığında aşağıdakilerden hangisiyle uyuşmaz? Önemli, bakın negatif soru kökü. Parça diyor ki rüzgarın kuzeyden gelen soğuk ve sert bir esinti olarak yüzüme çarptığını algılıyorum. Algı ifadesine dikkat edelim. Bu bir izlenimdir çünkü kendisini şu anda burada hissettirmekte. Daha sonra sıcacık oturma odama rahat ortamındayım. Rüzgar fikrini ve üzerinde bıraktığı etkiliyi hatırlıyorum. Bakın arkadaşlar, fikir ve anımsama ne ile alakalı? Akıl, hafıza. David Hume, empirist, bu fikrin kaçınılmaz olarak ilk izlenimin daha zayıf bir versiyonu olacağını öne sürüyor. Yani benzer bir biçimde yaşadığı herhangi bir acıyı veya hazzı ilk izlenimler kadar güçlü bir biçimde zihnimde geri çağıramam. O zaman ne olacak? Yaşantıyı övdüğümüz bir yapı ortaya çıkacak. Peki kiminle uzlaşamaz? Gerçek bilgilerin ya da varlığın idealar dünyası gibi soyut bir alanda olduğunu ifade eden bir düşünürle uzlaşamaz diyoruz. İkinci önemli ismimiz dönemde David Hume. Hume da Locke gibi empirist bir filozof arkadaşlar. İzlenimler, duyu organlarıyla elde edilen acı, sıcak, sert gibi duyumlardır. Yani tamamen deneyimlere dayanır. Fikirler ise izlenimlerden daha az canlı olan hatırlama ve hayal gücü unsurlardır. Dikkat edelim, zihinle alakalı olduğunu kavradık. Dikkat edelim, yaşantıyla alakalı olduğunu kavradık. Şimdi düşünme, duyularla edindiğimiz malzemeyi birleştirmek, değiştirmek, genişletmek ya da daraltabilmektir. Yani düşünceyi tamamen dışlayan bir durum söz konusu değil. Düşünce elbette duyumların üzerine temelleniyor. Bu önemli arkadaşlar. Hume'a göre var olma ile algılanmış olma, yani yaşantı değil mi? Hissedilmek, duyulmak, düşünülmek dışında dikkat edin. Hissedilmek, duyulmak, yani dokunulmak, somut alanda olmak, var olmak. Doğal olarak da bir şeyin var olduğu ancak o algılandıktan sonra ifade edilebilir. Yani çok çok önemli. Neden sonuç bağlantısının kaynağı olabilecek bir izlenim yoktur.
Peki bu ne demek? Nedensellik ilkesi eleştirisi diye geçer. A olayının B olayın nedeni saymaya kalkarsak ne A'nın algısında ne de B'nin algısında bir nedensellik bağı bulabiliriz. Peki bu ilişkiyi nasıl kuruyoruz arkadaşlar? Biz iki olayın birbirinin arkasında olduğunu görüyoruz. Yani arka arkaya gelmesi bizde basit bir alışkanlık duygusu yaratıyor. Çok önemli. Nedensellik ilkesi eleştirisi diye geçer. Haliyle de nedensellikle alakalı yaşantı olmadan, yani bir şeylerin arka arkaya gelmesi söz konusu olmadan bu alışkanlık oluşmuyor. Bir başka isim dönemde George Berkeley. Berkeley var olmak algılanmış olmaktır ifadesi ile arkadaşlar kendisine felsefe tarihinde yer buluyor. Bu ne demek? Algılamanın dışında bağımsız bir dış dünya yok. O zaman her şey kime bağlı? İnsana, yani özneye. Yani ben bunu sorularda şöyle görebilir miyim? Alımlayan ya da ifadede geçtiği gibi algılayan şeklinde. Soru ne der? Bu parçada anlatılan durum aşağıdakilerden hangisine bir örnektir der. Birkaç yıl önceydi, bir duvara doğru yürüyordum. Baktım hırpani biri bana doğru geliyor. Kim bu kılıksız tuhaf adam dedim kendi kendime. Sonra bir de baktım duvar meğer aynaymış, kendime bakıyormuşum. O adam birden ince, zarif, üzerinden anlayışlık akan biri olup çıktı. Dikkat ediyoruz. Kişi kendini fark edene kadar, yani kendime bakıyormuşum diyene kadar negatif bir algı içindeydi. Sonra kendini fark etti. Algı direkt ne oldu? Pozitife doğru döndü. O zaman algıların duruma bağlı değerlendirmeler olduğu sonucuna ne yapabiliriz arkadaşlar? Ulaşabiliriz. Peki Berkeley ile ilgili başka ne söyleyebiliriz? Biz ona göre doğrudan ve aracısız olarak algılamadığımız her şeyin kendi zihnimizdeki ideler, düşünceler olduğunu, doğuştan düşünceler bulunmadığını, tüm idelerimizin de algısal deneyin bir sonucu olduğunu ifade ederiz. Yani Berkeley'e göre görme ve dokunmada duyumların bağlantıları mantıksal bir zorunluluk falan değildir. Bu önemli. Hume gibi ifade eder. Sadece alışkanlıktan ibarettir. Soru der ki güzelliğin 10 para etmez şu bendeki aşk olmasa diyen Aşık Veysel ile var olmak algılanmamış olmaktır diyen Berkeley'in bu görüşlerin ortak yönü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şimdi burada dikkat edilmesi gereken ne? Buradaki güzellik kime bağlıymış? Kişinin aşkına, yani özneye.
Dikkat edelim. Berkeley'de var olmak, algılanmış olmak. Algılayan kimdir? Öznedir. Kavrama dikkat. Alımlayan aynı zamanda, doğru mu? Geldim o zaman asıl olan dışarıdaki mi, kişi mi? Kişi. Haliyle o zaman ne diyeceğiz? Asıl olan öznedir. Şimdi Berkeley için ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Algıya önem veriyor dedik. Bir objenin yakınlığını da algılayamıyoruz. Yani ona doğru gittiğimizde ya da ondan uzaklaştığımızda onu farklı görüşlerimize sahip oluyoruz. Basit düşünün, gündelik hayatta karşıdaki insanla kendi aranızdaki mesafe azaldıkça onun gözünüzdeki mesafesiyle, yani büyüklüğüyle, uzaklaştıkça gözünüze düşen büyüklüğü, yani yapısı aynı değildir. Bahsetmeye çalıştığı bu. Algımız tek nesnesi olan beyaz yüzey bizim algısal donanımımızın bağımsız olması için nesnel bir şey midir sorusu Berkeley'in felsefesi için önemlidir. Neden? Eğer öyle olsaydı ışık değişimlerinde renginde bir değişiklik olmaması gerekirdi. Oysa ki biz nesnelere baktığımızda dış durumlar onların yapısında oynama yapar ve bunu görürüz. Haliyle de bu noktada ortaya çıkan şey nedir? Bütün cisimlerin bir duyumlar kompleksinden başka bir şey olmadığıdır. Yani duyusal alanda olan her şey, somut alanda olan her şey diğer yapılarla, varlıksal motivlerle bir şekilde ilişki içindedir diyebiliriz. Şimdi örnekte der ki bu parçada Locke ve Berkeley'in ele aldığı bilgi görüşü nedir? John Locke'un bir empirist olduğunu biliyoruz. Hemen anımsayalım. Yine de parçaya bakalım. Nesnelerin kendilerini izlenimler, dikkat, olarak duyularımıza, önemli kelimeler, duyurduğunu, nesnelerin konusundaki fikirlerimizin temelinde bu izlenimlerin olduğunu söyler. Ama önemli, Berkeley'in işaret ettiği gibi bu tür bir bilgi, bu bir argüman, evrende zihnimizden bağımsız bir takım nesnelerin varlığından değil. Negatif. Yalnızca bir fikirler evrenin varlığına işarettir. Berkeley ne diyordu? Var olmak, algılanmış olmaktır. O zaman ikisinin özellikle vurgulamaya çalıştığı şey arkadaşlar izlenim, duyu, yani deney alanıdır diyebiliriz.